Bugün bayağı deli işi bir şey yaptım. Bu ülkedeki muhtemelen en güçlü adamı aldım karşıma, seni öldüreceğim dedim. Duyan inanır ha. Bayağı sağlam söyledim. En baba kabadayı bir durur düşünür. Ben çıktım karşısına.
Ben ben deyip durma. Biz de varız.
Benim bu adama ulaşmam zor. Adam iki günde neyin varsa aldı götürdü. Ben tabii ki cengaverliği elden bırakmayacağım. Dayı öyle öğretti. Ama bir günde, iki günde, biraz bilekle, olmadı biraz zekayla çözülecek bir mesele değil artık bu.
E nasıl çözülecek o zaman?
Bu sefer her şeyi olan adama hiçbir şeyi olmayan adam. Evim yok. Param yok. Hiçbir şeyim yok.
Ne var usta peki? Oradan başlayalım.
Bu adamlar yukarıdan uçar. Ben en aşağıdayım. Onların göremeyeceği kadar aşağıdayım.
Sokak.
En aşağıdan başlayacağım örmeye. Onların girmeyeceği yerlerden. Burun kıvıracağı işlerden. Onların adam demeyeceği insanlardan.
Sefalet oğlum senin dediğin. Süsleme.
Hayat pahalı arabalardan, yüz bin dolarlık resimden, bin liralık şaraptan ibaret değil. Biz iyi biliriz. Çıkalım diye çok uğraştık. Değil mi Cengiz? Sonra unuttuk. Ama hayat en aşağıdan başlıyor.
Bir daha dönmem ben oraya.
Büyük oyunların hiçbirini aldırmaz ki Kenan bizi. İki günde. Vebalı gibi herkes kaçtı bizden.
En aşağıdan başlayalım oynamaya. Sevdim ben.
Onların bilmediği bir usul var aşağıda. Umursamıyorlar o dünyayı. Benim kalem orası olacak işte. Sonra adım adım, yavaş yavaş. Ama iki üç günde değil, aylar sürer. Belki yıllar sürer. Ama adım adım çıkacağım oradan.
Küçümsesinler bizi. Bunlardan bir bok olmaz desinler. Oradan vuralım.
Kenara attıkları ne varsa kullanacağız. Arkadaşlık, onur, emek. Öyle unutmuşum ki bunları. Söylerken bana bile yalan geliyor. Ama değil.
Sokakta küçük oyunlar. Ha? Onların borsayla, kravatla yaptıklarını biz garibanla, hoş sohbetle, arada da iki kafa kırarak yaparız usta.
En yukarı çıkana kadar. Bu sefer ilkelerden ödün vermeden ama. Bu sefer yolun ortasında kendimizden nefret etmeden. Ezel'in, Ali'nin, kazandığımız isimlerin hakkını vererek.
Hey be!
Manyak mısınız lan siz? Hasta mısınız? He? Film mi lan bu? Matrix misiniz siz? Mahalleyle, sokakla. Mahalledeki adamın gariban kalmasının bir sebebi var oğlum. Onu da bir hatırla. Adamlar gariban, onların hepsi zavallı. Bir avuç acizle Kenan Birkan'ı mı yeneceksiniz siz?
Cengiz! Hadi bir git.
Ben bir daha oraya dönmem. Sen bu kıza para verebilecek misin onu söyle. Bu adam senin için atlayıp zıplıyor. Var mı silahına kurşun alacak paran? Ha? Nerede kalacaksın? Ha? Peşine düştüklerinde nereye saklanacaksın? Ne yiyeceksin? Nasıl geçineceksin? Ha? Mahalleymiş. Sen kimi kandırıyorsun Ezel? Bulmuşsun bu adamları, masal anlatıyorsun. Bunlar ülke batıran adamlar. İki defa gördün diye dengin mi sandın ha? Bok görürüz bir daha.
Sakin ol Cengiz. Çünkü...
Olmazsan biz garibanlar ağzını...
Çünkü haklısın. Ben dediğimi yapacağım. Aynen dediğim gibi. En tepeye çıkar mıyım? Çıkar mıyım? Tabii ki çıkamam. O basamakların birinde muhtemelen biri arkamdan ya da deneyeceğim deneyeceğim düşeceğim. Vazgeçmeyeceğim. Ama Cengiz haklı. Bu savaşın sonunda ben tabii ki yenileceğim.
E niye yapıyorsun o zaman?
Sevdiğim bir adam var. Dostum. Onu istesem de bırakamam. Hala öğrenemedin mi Cengiz? Ben böyleyim işte.
Onca lafı niye ettin o zaman? İleri Akdeniz desen fırlayacağız. Ne anlatıyor?
Benim ne yapacağımı anlattım. Sizin değil.
Bizden ne istiyorsun abi o zaman?
Gitmemizi istiyor Tevfik.
Abi.
Benim düşmanlarımla savaştığınız yeter be Tefo. Gidin kendi düşmanlarınızı bulun. Kendi sevdiğiniz işi bulun. Sevdiğiniz birini bulun. Onunla olun. Gidin.